İstanbullu balıkçılar av yasağının sona ermesinin ardından Vira Bismillah diyerek denize açıldı. İstanbul Valiliğince 2021-2022 su ürünleri av sezonunun başlaması dolayısıyla Beykoz Poyrazköy Balıkçı Barınağı'nda tören düzenlendi. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunduğu törende av sezonunun bereketli geçmesi için Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Törene katılan İstanbul Vali Yardımcısı Uğur Aladağ, genel balıkçılık sezonunun açılmasından dolayı heyecanlı olduğunu belirterek bütün balıkçılara bereketli bir av mevsimi diledi. İstanbul'un 661 kilometre kıyı uzunluğuna sahip olduğunu ifade eden Aladağ, şehrin yılda iki kez Karadeniz'den Marmara'ya ve Marmara'dan Karadeniz'e göçmen balıkların geçişine sahne olduğunu söyledi. Aladağ, İstanbul'un Türkiye'nin su ürünleri üretiminin %10'unu karşıladığına işaret ederek şunları kaydetti.
Su ürünleri ortak değerimizdir. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın verdikleri müjdeyle 1380 sayılı Su Ürünleri Kanunumuz 01.01 yani 1 Ocak 2020 tarihinden itibaren yürürlüğe girdi. Denizlerimizdeki yasa dışı avcılık faaliyetleriyle mücadelemiz bu yasal düzenleme ile daha da güçlenmiş bulunmaktadır. Artık su ürünleri avcılığı denetimleri daha etkin bir şekilde tarafımızdan yapılmaktadır. Valiliğimiz İl Tarım ve Orman Müdürlüğü koordinasyonunda sahil güvenlik, jandarma ve emniyet kuvvetlerimizin eşgüdüm içindeki çalışmaları neticesinde yıl başından bu yana yaklaşık 20 bin denetim gerçekleştirilmiştir. 3 milyon 335 365 bin lira para cezası uygulanırken yasa dışı avlanan 62 ton ürüne, çok sayıda muhtelif av aracına ve yasa dışı avcılık faaliyetinde kullanıldığı tespit edilen 105 tekneye de el konmuştur.
Balıkçılık ve Su Ürünleri Genel Müdürü Doktor Mustafa Altuğ Atalay, geçen yıl avcılık ve yetiştiricilik olmak üzere yaklaşık 786 bin ton su ürünleri üretimi gerçekleştirdiklerini belirtti. Atalay, 2023 için toplam su ürünleri üretim hedefinin 1 milyon ton olduğuna dikkat çekerek, çok güçlü bir balıkçılık filosunun yanı sıra çok kabiliyetli reis ve balıkçıların var olduğunu söyledi. Su ürünlerinin üretimlerinin yanında ihracatında rekor kırmaya devam ettiğini ifade eden Atalay, su ürünleri ihracatı 19 yılda yaklaşık 11 kat arttı ve 1 milyar doları geçti. Bugünkü hesaplamaya bakarsak inşallah bu sene 1.3 milyarı bulacak dedi.